Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır Sayın Valim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Yani askerlik mesleği diye genel anlamda tarifleyelim. Hem askerimiz hem polisimiz kendi huzur ve refahından üst seviyede daha üstte tutan ve onun için gece gündüz yılbaşı bayramı kutluyorum. Değerli kardeşlerim, vatanımız, milletimize sağlıkla, huzurla görev yaptığınız günler getirsin. İnşallah buradaki görevlerde görev inşallah nasip etsin. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Hepinizin tekrar yeni... Şu an Şehit Üsteğmen İsmail Moray üst bölgesindeyiz. Muş Diyarbakır yolunda tam onlara vatandaşımızın, yerelde Muş halkımızın, genelde aziz milletimizin duyduğu minnet ve şükran duygularını, teşekkürlerimizi kendilerine bir kez daha ifade edeceğiz. Allah onların ayaklarına taş değdirmesin. Onların ve komutanlarının buradaki üstün görev anlayışı sayesinde hem bölgemiz hem yurdumuz huzur e, içerisinde inşallah bu huzur ortamı artarak daha da devam edecek. Bölgemizde terörün bu aslanlar sayesinde diğer güvenlik kuvvetlerimizin, polisimizin, yine askerimizin buradaki üstün özverisi sayesinde terörün böyle inşallah bölgeden tamamıyla temizlendi. Bundan sonra da en ufak bir şekilde bölgeye tekrar yerleşmelerine bu aslanlar ve hep beraber aziz milletimiz izin vermeyecek. Muş her zaman için bir güven şehri olmuştur. Bundan sonra da artarak bu güven şehri özelliğini tüm ülkeye inşallah gösterecek. Bu aziz kahramanlarımızın sayesinde bizler şu an evlerimizde, sıcacık yuvalarımızda huzur içerisindeyiz. Ama onlar buralarda, üst bölgelerinde, yurdun hem hudut boylarında hem iç güvenlik anlamında jandarmamız, şu an kendilerine verilen görev noktalarında yine özel harekatlarımız, vatanımızın, milletimizin bölünmez bütünlüğü, vatandaşımızın huzuru noktasında gece gündüz görev yapıyorlar. Üstün görev anlayışıyla hareket ediyorlar. Bizler de kendilerinden son derece memnunuz. Allah görevlerinde onlara her daim kolaylıklar versin. Ayaklarına taş değdirmesin. Hepsinin yeni yılını aziz milletimiz adına tekrar burada tebrik ediyorum.
Arkadaşları yanına alacağız.
Kıdemli Başçavuş Ertan Yurtoğlu, Merkez Trafik Tim Komutanı. Sağ olun valim.
Kıdemli Çavuş Alper Oflas, Üniversite Karakol Komutanı. Sağ ol. Muş bu hemşehrilerimiz adına hem de devletimiz ve milletimiz adına teşekkür ediyoruz. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Tüm personelinizde her kademedeki kazasız belasız hayırlı görevleriniz olsun. İtfaiye, normal işte. İyi akşamlar, iyi yıllar.
Polis memuru Ömer Memiş arz ederim Sayın Valim.
Sağ ol. İyi akşamlar arkadaşlar. Sağlık. Arkadaşlar iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Sağlık, inşallah mutluluklar, güzellikler getirsin. Biraz önce üst bölgesindeki arkadaşlar zorda kalan bir insana yardımcı olmanın mutluluğunu da inşallah günün sonunda yaşıyorsunuz. Tabii. Sağ ol Tuncay, yeni yılın kutlu olsun.
Polis memuru Emrah Çakman arz ederim Sayın Valim.
Sağ ol Emre, yılın kutlu olsun. Sağ ol.
Polis memuru Muhammed Aslan arz ederim Sayın Valim.
Sağ olasın gibi Nokta yüz otuz jandarma yüz on iki şu anda burada. İkili görevlerden bir tanesi olan polislik ve jandarma mesleğini seçtiniz. Ve şu an buradasınız. Görevlerimizle başta Muş halkımız olmak üzere bölgemizin, ilimizin, ülkemizin huzuruna